Merhaba, kanalımızda onlarca hassasiyet videoları var. Siz de güzel kafa atmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Selamünaleyküm dostlarım. Yeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun konusu başlıkta gördüğünüz üzere Free Fire hassasiyet ayarları ve 3-0'dan çevirme challenge yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir de dostlarım kombinim nasıl, 10 üzerinden kaç verirsiniz, bunu da aşağıdaki yorumlar kısmından belirtirseniz çok sevinirim. Diğer videolarımızın konusu ne olsun arkadaşlar? Yeni gelecek etkinlikler ve eşyaları göstereyim mi? Video içeriğimi nasıl bir şekilde hale aldırayım, onu da söylerseniz sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Dostlarım önce 3-0'dan çevirme challenge'ını göstereceğim. Ondan sonra hassasiyet ayarımıza geçeceğiz. Bu hassasiyet ayarı 2023'e göredir. Güncel hassasiyet ayarımızdır. Hassasiyeti nasıl yaptığıma denk gelirsek de öncelikle genel kırmızı nokta 2x ve 4x ayarlıyorum. Ama önceliğimiz genel ve kırmızı nokta, bir de ateş tuşu. Bu üçü iyi olursa hassasiyetiniz de iyi olur arkadaşlar. Geneli nasıl ayarladığımı denk getirsek de şu şekilde. Mesela adam karşımda duruyor ya, ateş namlusunu kaldırdığım zaman çok yukarıya gidiyorsa genel ateş tuşunu oynayacağız. Geneli genelde ben 90 civarı ya da 80 civarı kullanıyorum. Ateş tuşuna denk gelirsek de ateş tuşunu da şu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Genel hani 80 civarı olduğu zaman ateş tuşunu büyük kullanıyorum. Çünkü hani geneli düşürdüğüm zaman havaya biraz zor kalkıyor. Onun için ateş tuşunu yükselttiğim zaman, yani büyüttüğüm zaman yukarıya doğru kaldırdığım zaman direkt kafa gitme olasılığı daha yüksek. Kırmızı noktada şu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela namlu adamın kafasında ama mermiyi hani ateş tuşuna basıyorsunuz. Mermi hani kafasına değmeyip sağına soluna, kafasının üstüne, altına, yani vücuduna değiyor. O zaman kırmızı noktayı arkadaşlar düşüreceksiniz. Kırmızı noktayı düşükte oynayacaksınız. Nasıl düşüreceksiniz? Şu şekilde yapın. 10-10 düşürün ya da 5-5. Hani durup da mesela 100'den gidip de hemen 80'a çekmeyin. Bu bir hatadır arkadaşlar.
Yani bu videoda bunlara değinmek istedim. Çok soru geliyordu. Nasıl yapıyorsun vesaire diye. Yorumlarda telefon markanızı tam şekilde yazarsanız arkadaşlar ben sizin için bulabilirim. Emeğimin karşılığı olarak da videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Sizler için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir de bu 3-0'dan çevirme challenge arkadaşlar. Nasıl yani, güzel oluyor mu, sarıyor mu? Bu kanalın video içeriği nasıl? Bunları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Başka diyecek bir şeyim fazla kalmadı. Hemen şöyle oyunumuza dönelim. Şu an 3-1 oldu arkadaşlar. Şu şekilde şuradan bir tane vurursam şuna. Hop 7. Güzel, şuradan bir rushlayacağım. Lan be. Yanlışlıkla ayarlardan yeni buz atma şeyini almışım. Ayarını almışım. Hani dokunduğum zaman direkt buza atıyor arkadaşlar. Bu kötü oldu. Bunu da zaten ayarlamaya çalıştım da videodan önce bulamadım arkadaşlar nereden olduğunu. Bir yardımcı olursanız sevinirim. Hani bilen varsa yorumlarda belirtsin. Ben de yorumu görürsem hemen gidip ayarlardan değiştiririm. Şuradan yesen şunu, hop. Gene rushlayacağım arkadaşlar. Canı yok çünkü 150'yi vurdum. Top değmedi lan. Vur bir tane daha. Parçalarım aslan parçası. Bir de bana var ya hareket çekiyordu ha, böyle bayağı oynuyormuş gibi kardeşim benim. O beynini uçururlar. Yazık ederler. Harcanırsın. Şuradan hemen bir Deagle'ımızı çektik arkadaşlar. Şu ayarlardan bir daha bakayım ya. Nerede bu? Nişan türü değil. Hasar göstergesi değil. Yok anasını satayım ya. Ben bunu nereden açmışım? Şuradan hemen şöyle bir hop, gördüm seni. Yani mi yemedin? Adamın interneti mi kötü neci? Ya çok kötü bu buz atma sistemi ya. Hemen şuradan bir açacağım. Gelir mi kafa? Gelmedi. Gelir mi? Hop. Ve arkadaşlar 4-3. 3-0'dan çevirme challenge'ı 4-3 oldu. Son bir el. Zaten 4'te 4'ü de kafa arkadaşlar, görüyorsunuz. Hassasiyetler mükemmel, hassasiyetlerimiz işe yarıyor. Böyle videoların devamı için abone ol, bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Ve arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hemen şöyle kendi hassasiyetlerime geçeyim.
Önce bir onu göstereyim. Ondan sonra videoyu yavaş yavaş kapatalım. Hemen şu şekilde ayarlara giriyoruz. Şöyle genelimiz 89, kırmızı nokta 100, 2x 100, 4x 100, tüfek dürbünü 100, serbest bakış 100. Hemen şöyle bir özel lootumu da sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar, ateş tuşumuz da 75, 75 bence ideal bir boy. Ne küçük ne büyük, orta bana göre. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bol bol kalp atın yorumlarda, seviliyorsunuz.